Buyurun. Bana bakarak
Evet. İsmim Timuçin Cengiz.
Yüksek ses.
Yaklaşık 6 senedir aikido yapıyorum. 6. senem bitiyor inşallah. Sabahları yaklaşık 4 senedir geliyorum Aikido'ya. Haftada 4 gün geliyorum. Oğlum 5 senedir yapıyor. Profesyonel hizmetler, denetim danışmanlık sektöründe çalışıyorum. Orada bir uluslararası firmanın üst düzey yöneticisiyim. Evet, Aikido'yu yapıyorum çünkü öncelikle 6 sene önce sigarayı bıraktım. Dedim ki spor yapayım, kendime vakit ayırayım. Vaktim arttı aslında. Sonra merak ettiğim bir spordu. Araştırdım internetten Oğuz Sensei'yi. Şu anda hayatımın yarı anlamı aikido haline geldi. Günlük hayattaki stres, elektronik cihazlar, teknoloji içerisinde bulunuyoruz. Bir anda farkındalığımız artıyor Aikido'da. Kendimizi buluyoruz aslında biraz. Biraz da dış alemde belli egolar yükleniyoruz. Bu egolar tabii bizi rahatsız etmeye başlıyor. Buraya geldiğimizde biraz tesviyeye, eşitliğe inmiş oluyoruz. Tesviye de bizi mutlu ediyor. Açıkçası mutlu oluyorum yaparken.
Buradan çıkıp işe gittiğinizde diğer iş arkadaşlarınızla arasında bir fark oluyor mu? Sabah erken kalkmak ve aikido ile uğraşmanın stresi azaltmasıyla alakalı.
Onu çok... Evet, %100 oluyor. Şöyle oluyor. Fark derken bir defa sabah 5'te, 5.30'da uyanıp hayata başlamak, güne başlamak zaten herkesten 2 saat önce hayata başlamak, güne başlamak anlamına geliyor. Onun dışında işe gittiğimde hiç kimse yokken bütün zihnim boşalmış olarak o günün öncelikli işlerini tamamlayıp geriye kalan zaman yaratıcılığa vakit kalıyor. Aksi halde bütün gün mecbur olduğumuz şeyleri yapmak için zaman harcadığımız için <clears throat> geriye kalan zamanda yaratıcılığa vakit kalmıyor. Sosyal ilişkilere vesaire zaman kalmıyor. Oysa böyle bir yöntem benim için çok daha verimli oluyor. Çoğu insanın ertelediği işlerini ben aynı gün içerisinde bitiriyorum. Üzerine yeni işler ekliyorum. Dolayısıyla sosyal yaşam ve iş dengesi de bir dengeye oturmuş oldu. Arkadaşlarımla görüşmeye vaktim kalıyor. Aikido arkadaşlarımla görüşmeye vaktim kalıyor. Okul arkadaşlarımla görüşmeye vaktim kalıyor ki işten vakit kaldığı için. Öyle.
Teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. İyi günler.
Eyvallah.